Mermak C N C Market ürünleri tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda otuz beş çarpı yüz hareketli kablo kanalımızdan bahsedeceğim. otuz beş çarpı yüz hareketli kablo kanalımız ayaklı ve ayaksız olmak üzere iki şekilde bulunmaktadır. Dilerseniz şuradan ayak takarak ayaklı bir şekilde, dilerseniz de bu şekilde ayaksız olarak kullanabilirsiniz. Peki ayaklı veya ayaksız oluşu ne işe yaramaktadır? Ayaklı olursa ayak takılan yerden istediğiniz yerden sabitleyebilir ve diğer tarafın çalışmasını devam edebilir. Ve ürünlerimiz şu şekilde açılıp kapanabilen kapaklara sahiptir. Şurada görünen tırnakları kaldırarak kapakları açabilir, kablolarınızın montajını yapıp kapatabilirsiniz. Herhangi bir arıza durumunda tekrardan açarak tekrardan montaj imkanı sağlamaktadır. Ürünlerimiz standart bir metre hallerinde bulunmaktadır ve makine parçalarının hareketli olduğu kısımlarda kullanılmaktadır. Ürünlerimizi Mermak C N C Market'inde perakende ve toptan olmak üzere iki şekilde bulabilirsiniz. Dilerseniz perakende satışımızı tercih ederek kredi kartına taksit ya da havale seçeneklerini kullanabilir. Dilerseniz de toptan satışımızı tercih ederek alımınıza uygun iskonto seçenekleriyle hareketli kablo kanallarına sahip olabilirsiniz. Hareketli kablo kanallarını Mermak C N C Market'inde görebilir ve detaylı teknik bilgiye de ulaşabilirsiniz. Mermak C N C Market'inden bugünlük bu kadar. Mermak C N C Market'i iyi günler diler.